Yüzüğü takmış evleniyor, bakın hele şu kahpeye. Kardeşimle değişmiş inci taşlı bir yüzüğe dur. Arsızım adını ağzına alma ki sızlamazsın sol yanımda, bitsin artık feryadım. Dinmez ulan kardeşim, anlamıyorsun beni. Seni bırakıp gitti ama güldürecek elleri. Haberi geldi bugün, duydum giymiş gelinliği. Kırmızı bir kuşak takmış ince belli sevgili. Kefeni giyen sen olduğunda görmedi hiç sevgili. Sevme demiştim sana da, yanlış anladın beni. Kör etmişti sanki beni, görmüyordum kimseyi. Kimleri sildim attım da atamadım o kahpeyi. Unut onu artık, gelmeyecek yar. Kefeni biçmiş, sevmeyecek yar. Onu eller aldı, dönmeyecek yar. Yılın hatırası gözlerimde canlanır. Dört duvarlı odamda ben rapimle ağlarım. Dalga geçtiler benimle, bitirmedim sevgimi. Kahpeliği yaptı işte, gitti işte sevgili. Yüzüğü takmış gidiyor, beklediğim o hayalim. Ben olacaktım yanında da şimdi ise eldesin. Aşkı tatmayın, bizden size tavsiye. Kardeşime örnek alın, düştü işte dertlere. Sivas bana zindan oldu, sormayın lan halimi. Geçenlerde gördüm onu, takmış koluna züppeyi. Yazdıkları boş değil ki anlatıyor sizlere. Şimdi ise geldi Sivas'tan geldi bu feryat sesi. Şşş! Sus! Sus da dinle. Gidiyorsun işte, ne yapayım, arkandan dönüp bakarsam şerefsizim. Ben sana dört senemi vermiştim be zalim. Sen ne yaptın? Pırlanta bir yüzüğe, dört lastikli bir arabayı beni değiştin. Git benden iyisine. Git varsa sen eller mutlu etsin. Belki param yoktu, belki pulum yoktu. Ama ben seni, ama ben seni kalbimde sevmiştim be zalim. Sen ne yaptın? Beni ellere sattın. Ellerde, ellerde mutlu olasın.